bir tasavvurum var ki kim savunursa savunsun kazanacak. İşte bu gerçek siyaset. Ama muhalefet gerçek bir siyaset üretemez ise ve bu muhalefet derken altılı masayı kastetmiyorum. Tüm muhalefet sosyolojik olarak muhalefet Türkiye'de bir alternatif tasavvur üretemediği ölçüde o zaman eskiyi kim yener diye bakıyorlar. Ama eskiyi yendiğin zaman hiçbir şey olmayacak. Çünkü devlet aynı devlet olmaya devam ediyor ve bu eski dediğin şeyin çok büyük kısmı devlet aslında. Yani şöyle düşünelim, bir anda Tayyip Erdoğan çekilse, şu veya sağlık nedeniyle diyelim, artık yani Cumhurbaşkanı olamıyor. Türkiye çok mu değişecek sanılıyor? Hayır, Türkiye daha kötü bile olabilir.
Evet, kesinlikle.
Çünkü o boşluğu kimin dolduracağını bilmiyoruz. O boşluğu kendiliğinden muhalefet dolduracak diye bir şey yok. O boşluğu çok başka aktörler doldurabilir.